Gerçek kehribar yanar mı? Tesbihçilerin artık gına sorusu. Ben yıllardır bu soruyu cevaplıyorum. Bir de sosyal medyada sizler için cevaplama gereği duydum. Elimde farklı menşeli farklı kesimlerde damla kehribar tesbihlerin taşları bulunmakta. Şimdi kehribar yanar mı sorumuzun cevabını teker teker size taşlarımız üzerinde deneyerek vereceğim. Kehribar yanar arkadaşlar. Damla kehribarı gerçek kehribardır. Ateş kehribar ve sıkma kehribarlar bunlar plastik malzemelerdir. Bakın nasıl yanıyor. Sıcaklığı demirin ta elime geldi. Bakın işte elimde tutmuş olduğum taş gerçek kehribar nasıl yanıyor. Şimdi başka bir taşla pürmüz çakmağım ile deneyeyim. Bir de öyle görün. Suyun üstü bile hala yanmaya devam ediyor bakın. Yandığında da çok pis bir koku verir. Böyle arabalarda balata yanar ya, öyle bir koku alırsınız. Bakın pürmüzle denedim. Bununla da yanıyor. İki tane ayrı çakmakla denedim. İlk pürmüzle deneyecektim. Lakin şimdi onu bana vursan ben de yanarım diyenler olacağını bildiğim için normal çakmaklara denedim. Kehribar yanar mı? Evet arkadaşlar, kehribar zaten yanıcı bir maddedir. Yanar.